Ice cream.
Aa, dondurmacı. Sen dondurmacı mısın? Bu nasıl dondurma ya? Ben dondurma istiyorum. Dondurmanız var mı? Limonlu dondurma verir misiniz bana? Çabuk ama işim var. Çabuk olmalısınız.
Yok.
Limonlu dondurmanız yok mu?
Başka bir yavrular.
O zaman yeşil ne renk? Yeşil ne olabilir? Yeşil. Aa, tamam o zaman fıstıklı dondurma istiyorum.
Tamam, fıstıklı vereceğim.
Çabuk. Acele edin. Hadi ama, hadi ama. Oo, kaç tane hazırlamışsın? Ben bu kadar dondurma istemedim. Fıstıklıyı istiyorum. Bu ne ya? Üstünde ne var bunun? Kaşığa benziyor ama ortası delik. İyi o zaman bir yiyeyim bakalım nasılmış. Iy, bu ne ya? İğrenç.
Çilekli.
Esila. Esila Ayşe, sen bana dondurma diye hamur vermişsin.
Al bakalım, tamam, gelecek sana.
Şimdi bunu yiyeyim bakayım. Aa, bu ne? Esila. Bunu da istemiyorum.
Tamam, başka var.
Şunu ver bakalım. Wow, köpek balıklı mı bu? İlk başta şunu yiyeyim, kafasındakini yiyeyim.
Bence hamurlu.
Balinalı güzelmiş. Şimdi de dondurmasını yiyeceğim. Aa, Esi, ben bunu çok beğendim. Yemek istiyorum, bitireceğim. Çok güzelmiş, çok güzelmiş, çok beğendim. Az kaldı, hemen şunu da yiyeyim. Ben bir tane daha istiyorum. O elindeki bana ne yap biliyor musun? Karışık dondurma istiyorum.
Tamam, hoş geldin.
Hadi. Dur bir saniye. Ben gideyim, kızım gelsin. Kızıma da dondurma. Tamam, hemen çağırıyorum. Selin, gelir misin? Burada bir tane dondurmacı var. İki tane dondurmasını <laughs> çok kötü sattı.
Geldim.
Yani tadı çok kötüydü. Ama bir tane dondurmasını çok sevdim. Dondurma istiyor musun?
Evet.
Ice cream, ice cream.
Aa.
Evet.
Bet mi? Bir daha söyle.
Ice cream, ice cream, bad.
Bir daha söyle.
Ice cream, ice cream, bad.
<laughs> Bet ne Esila?
Anneciğim.
Hadi bakalım. Hadi hadi, hazırlar mısın? Benim kızım dondurma istiyor. Çabuk dondurmacı, çabuk. Çabuk olmalısın. Evet. Üstüne ne istiyoruz biliyor musun? Köpek balığı kuyruğu. Kuyruk istiyorum ben. Hayır, kafasını yem.
Ablaya yapıyorum.
İyi tamam. Ablası alır mısın? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi de benim küçük kızım var. Adı Esila. Ona yapar mısın? Tamam. Ama dondurmacılar bağırır, bağır biraz.
Ice cream.
<laughs> Niye sinirlendin? Bir daha bağır.
Ice cream.
<laughs> Esila çok sinirlendi çocuklar. Ne yaptı ya? Hazır mı?
Anne bitti.
Aha, benim kızım da yemiş. Afiyet olsun. Bakabilir miyim dondurmama?
Yok.
Hadi ama hadi acele et. Ver bakalım. Ay Esi. Koklayayım şunu. Ey, bu nasıl kokuyor biliyor musun?
Ne?
Hamur gibi kokuyor bu bak. Ay aynı hamur gibi kokuyor Esila. Ben bunu istemiyorum. Arkadaşlar.
Anne sana da ayırdım.
<laughs> Aa, küçücük bir külah. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve ice cream, ice cream <laughs> diyen Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın.
Cream, ice cream.
Esila sizleri ne kadar seviyor Esila?
Yok. Küçüksün.
Küçük mü? Hii, arkadaşların üzülürler ama küçük sevmemelisin.
Ay.
Kocaman sevmelisin.
Arkadaşlar al bakalım dondurmayı.
Arkadaşları ne kadar seviyorsun söylemelisin.
Çok seviyorum. Al bakalım yeni dondurmayı.
El salla anneciğim arkadaşlara.
Arkadaşlar dondurmayı.
Arkadaşlar Esila size dondurma yapmış. Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın.
Yeni yeni yapın. Al bakalım al bakalım.
Hoşça kalın.
Anne.
Bay bay yap.
Yiyecek yiyecek.